Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlere yani takas sunacağım. Arkadaşlar, benimle takas yapmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, ben zaten gönderi paylaşmıştım bunlarla ilgili. Abi, ilk gönderimi 3 ketçuru mu ne yapmıştım? Bir tane Tralaledon falan vardı. Sonrasında geliştim daha çok. Bunları nasıl aldın diye sorarsanız benim bir tane arkadaş var. Onunla ortağız. Bayağı samimiyiz. Arkadaşlar, yani bunlara teklifiniz varsa yazabilirsiniz. Şöyle bir tane Garam var. Golden. Öyle. Sonra Ketchur var. Tank Tank Kele Tank var. Bir de La Secret var. Bunda bunun bir tane mutasyonu var. Glitch mutasyonu. Arkadaşlar, yani şöyle diyeyim size, ilk olmam, ilk maalesef olmam. Server gitmem. Yani ben de takas yapacaksanız benim server'a gelin. İlk olun, veririm, video da alırım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.